İçeride misiniz?
Ben sana gel deyince gel.
Şu an 9 geçiyor.
Bekle.
Birazdan daha geliyorlar. Atlayın abi.
Geldiler mi? Gel Ümit.
Gireyim mi?
Gir.
Eyvah.
Gel hızlıca.
Neler oluyor? Dur. Dur. Kaçınmam lazım kenarlara. Bak orospu çocuğu sal. Nereye ama? Ay! Oh adam ikimizi birden yatırdı. Ey tamam ya.
Amına koyarım vallahi.
Eray Revat.
Abi şu an kimseyi görmüyorum.
Yanındayım oğlum, zıpladın gidiyorsun.
Abi ben niye fark edemedim seni pardon. O burun delikleri sigara kaçıyor herifin.
Dayı dayı öyle.
Sandım ama.
Tamam bitti adamlar ya. Bitti bitti.
Birader Green Coin'e bir koymuşum. 12K.
Kolaydı.
Oh my god mı?
Oh my god man.
TikTok yazın şuraya.
Niye bu kadar kısa sürdü? Saniyeler içinde bitti.
Ben çıkıyorum yeter.
Gir. Taşı alacağız taşı. Nereye çık?
Çıktım bile.